Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Bitmemiş olan yarım kümesimi çekeyim dedim. İnşallah bittikten sonra da tamamını çekeceğiz. Kümesimizin arka tarafı burası. Havalandırma gibi bir şey yaptım. Şu gördüğünüz köpükler vesaireler hepsi kesilecek arkadaşlar. Güzel bir görünüm için. Dediğim gibi arka taraf beton atacağım buraya. Burayı da yemdi, e, ilaçtı vesairesi için falan kullanacağım. Üstü zaten kapalı çatı. Yarım çatı daha doğrusu. Bitirmeye çalışıyorum bir yandan. Bak, kümesin başka bir havalandırması. Görünmüyor büyük ihtimal. Aşağı yukarı üç metreye yakın arkadaşlar. üçe iki diye tahmin ediyorum. Burası kümesimizin girişi. Başka bir havalandırma burada. Alt tarafa beton atacağız arkadaşlar. Su tahliyesi vesairesi falan için. Doldurduk orayı. Arç yapıp şey yapacağız. Halledeceğiz. Yine köpükler burada arkadaşlar. Bayağı bir iş var içinde. Neyse, uzatmadan önemli olanları çekelim. Şöyle girelim içeriye. Bakalım neyimiz var neyimiz yok. yedi tane kuşumuz var arkadaşlar. Daha getirmedik bitirmeden. Şöyle bir takım Arap kelebek var. Paçalı bir döneyim var. Erkek. Yalnız. Karşıda gördüğünüz kırmızı bangoyu da arkadaşlar pazardan aldım. Pazar günü biliyorsunuz. Görmüşsünüzdür ilk videoda. Ee, onun da erkeğini kıramadığım bir arkadaşım istedi. Ya maalesef verdim. Buna artık başka bir erkek alacağız. Çok beğendi erkeğini. Kıramadığın insanlar olunca böyle oluyor işte. Samimi olduğunuz insanlar, her şeyden değerli olan insanlar olunca maalesef böyle oluyor. Sıkıntı yok. Yenisini alırız onun içinde. Yine bir beyaz takımım var arkadaşlar. Bunlar da süs kuşu. Diğer eşi de karşısında. Onlar yumurtlayacak arkadaşlar. Bu Araplar hemen benim solumda çer çöp toplamışlar. Onlar da büyük ihtimal yumurtlayacaklar. Ensedeler şurada. Bunu dün yaptım arkadaşlar. Limon kasası maalesef bulamadım. Bir saat vaktim vardı yine. Onu yapmaya çalıştım kendi çapımda. Yine ortadan falan ayıracağız bunları. Rafları. Şöyle bir şekeri döneyim var arkadaşlar. Biraz ayağı şey düştü zannedersem şu pencereden aşağıya. Sabah bu sabah.
Kanatlarını falan çekmiyorum arkadaşlar ben kolay kolay. Neden çekmiyorum? Yani e, yuvalığına uçması zor oluyor. Altta kalıyorlar biliyorsunuz. Ondan dolayı pek de taraftarı değilim. Kanat çekmenin vesairenin falan. Ama bantlayacağım. Bugün biraz vaktim var. Bantlayacağım ve ön tarafa çıkaracağım biraz. Hava alsınlar, güneş görsünler diye. Buralar arkadaşlar yine e, raf olacak. Karşı taraf raf olacak. Bu pencerenin altına kadar yine raf yapacağım. Orada güneşlensinler, ışık görsün falan diye. Yine bu taraflar keza öyle. Kümesin ön tarafı içe doğru raf olacak. Kümesimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani isterdim tam olarak bitirdikten sonra kümesimi çekmeyi, daha doğrusu gelecek olan kuşlarla birlikte. Birkaç güzel arkadaşımız istedi çekmemizi. Ben de onun için çektim. Bir de başka bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Yine hep iyi niyetten dolayı birkaç güzel takipçim neden kümesi e, yapım aşamasında çekmedin diye yazdılar. Arkadaşlar neden çekmedim? Yani İzmir biliyorsunuz sıcak. Şortla çalıştım arkadaşlar. E, sonuçta sadece erkek izlemiyor kanalımızı. E, sağ olsun bayanlar, kadınlar da izliyor. Yani şortla çalıştığım için çekmek istemedim arkadaşlar. Önemli olan biliyorsunuz edebimiz, ahlakımız. Yani izlenme vesaire falan önemli değil benim için arkadaşlar. Milyon izlenme olur dediler. Kümes yapım aşaması falan. Önemli olan ahlak arkadaşlar, edep biliyorsunuz. Bizim edebimiz olsun, izlenmemiz olmasın. Yani sebebi bu arkadaşlar, uzatmayayım fazla da, kısaca. Bu sebepten dolayı yapım aşamasını maalesef çekmedim. İnşallah şöyle yakın zamanda uçum videolarını da çekeceğim. Göndereceğim bilginize. Diğer başka bir konu da arkadaşlar. Ee, Samet kardeşim, kulaklarını çınlatayım biraz. Sağlık problemlerinden dolayı maalesef Edirne Kapı'yı e, çekemiyor. Ben de İzmir'deyim biliyorsunuz. Biz de çekemiyoruz İzmir'de olduğumuz için. E, ama orada başka bir güzel abimiz var. Murat abi. Kanad, e, kanalının ismi Kuş Bakanı. Edirne Kapı'yı ben e, özellikle geçen hafta söyledim kendisine. Siz değerli izleyicilerimiz oradan mahrum olmasın diye ona söyledim. Sağ olsun o da çekti. Bilginiz olsun. Başka bir konu, Edirne Kapı'da e, gördüğünüz kuşlar nedir o? Mesela bu son videosunda Murat abi Mohikan gelmiş, e, onları da çekmiş. Onu mu istiyorsunuz? Gönderiyoruz arkadaşlar. Kargo yapıyoruz. Yani ne isterseniz onu kargo yaparız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada bu döneyim çok güzel arkadaşlar. Erkek.
Paçalı, siyah beyaz ama tek maalesef. Ona bir ya eş alacağız ya da isteyen olursa gönderimde yaparım arkadaşlar. Karşıda yine bir şekeri döneyim var. O da erkek. Onun da eşi yok. İnşallah bakalım. Besleyeceğim kuşlar da arkadaşlar geneli e, dönek olacak. Burada mısırı diyorlar. Sizin bildiğiniz İstanbul'da hünkârı diyorlar. Onlardan olacak arkadaşlar. Yine e, filo kuşlarından beslemeyi çok istiyorum. Özellikle kırmızı nakışlı, kara nakışlı. Onlardan da e, alacağım arkadaşlar. Umarım bu yarım kümesi beğenmişsinizdir. Yine en kısa zamanda e, tam olarak çekeceğim. Kuşlu, kuşu yani kümes dolu <laughs> olarak çekeceğim. İnşallah. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada e, ikinci bölümümüz de yayında. İzmir Güvercin Pazarı'nın sabah sekiz itibariyle planlamıştım. Yayında şu an YouTube'da. Onu da size zahmet vaktiniz olursa izlerseniz, yorum yaparsanız çok sevineceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.